Merhaba sevgili çocuklar. Bugün Hayat Bilgisi dersinde birlikteyiz. Konumuz milli bayramlar. Nedir milli bayramlar? Milletçe kutladığımız milli birlik ve beraberliğimizi güçlendiren özel günlerdir. Bağımsızlığımıza kavuşmak için birçok savaş yaptık. Büyük zaferler ve başarılar kazanarak Cumhuriyeti kurduk. Bu yüzden geçmişte milletçe yaşadığımız bu önemli günleri milli gün ve bayram olarak kutlarız sevgili çocuklar. Milli bayramlarımızı şimdi sırasıyla görelim. Bu bayramlar on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı, yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı, otuz Ağustos Zafer Bayramı, yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı, on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü'dür. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Mustafa Kemal Atatürk Samsun'a çıktı. Atatürk Samsun'da Kurtuluş Savaşı'nı başlattı. Ve Atatürk bugünü gençlere armağan etti. on dokuz Mayıs gününü her yıl on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı olarak kutlarız. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Atatürk'ün önderliğinde yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Ankara'da Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldı. İlk meclis başkanı Mustafa Kemal Atatürk oldu. Atatürk çocukları çok severdi. Bu yirmi üç Nisan gününü çocuklara armağan etti. Bu nedenle yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı olarak bugünü kutluyoruz. otuz Ağustos Zafer Bayramı. Mustafa Kemal Atatürk'ün başkomutanlığında Türk ordusu otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikide düşmanları yenilgiye uğratmıştır. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda başlayan Kurtuluş Savaşı otuz Ağustos'ta kazanılan büyük zafer ile bitmiştir. otuz Ağustos gününü otuz Ağustos Zafer Bayramı olarak her yıl coşkuyla kutlarız. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyet ilan edilmiştir. Böylece ülkemizin yönetim şekli değiştirilmiştir. Ülkemizin yönetim şekli Cumhuriyet ile halkın yönetime katılması sağlanmıştır. Bu nedenle her yıl yirmi dokuz Ekim'i Cumhuriyet Bayramı olarak kutlarız sevgili çocuklar. on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü. on beş Temmuz iki bin on altı tarihinde demokrasimize kötü niyetli bir saldırı girişimi yapılmıştır. Bu saldırı tüm yurtta milli birlik beraberlik içinde önlenmiştir. Bu nedenle her yıl on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü olarak kutlarız.
Şimdi konumuzla ilgili biraz alıştırma yaparak bilgilerimizi pekiştirelim. Aşağıdaki cümlelerimizi inceleyerek değerlendirelim. Doğru olanlara D, yanlış olanlara Y yazalım. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açıldığı günü yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı olarak kutlarız. Evet, bunun cevabını düşünelim sevgili çocuklar. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açıldığı gün yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı olarak kutlamamız doğru muydu, yanlış mıydı? Evet, cevaplarınızın doğru olduğunu duydum ve hemen D yazdım. İkinci cümlemiz, her yıl otuz Ağustos'u Cumhuriyet Bayramı olarak kutlarız. Peki sizce bu doğru bir ifade miydi? Hayır, tabii ki değildi. Yanlış. Y harfini kullanırız. Atatürk'ün Samsun'a çıktığı günü Gençlik ve Spor Bayramı olarak kutlarız. Bu doğru muydu sevgili çocuklar? Bu bilgi bizim için doğru bir bilgiydi. on beş Temmuz Zafer Bayramı'dır. Ve bu da yanlış bir ifadeydi, değil mi? otuz Ağustos bizim Zafer Bayramımızdı. Peki Cumhuriyet yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide mi kurulmuştur? Biz Cumhuriyeti yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte kurulduğunu öğrenmiştik. Bu ifade de bize yanlış cevabını verdirir. Hepinizi tebrik ediyorum. Çok güzel cevaplar verdiniz. Devam edelim. Aşağıdaki tarihlerin hangisinde Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlanır? A. yirmi üç Nisan, B. yirmi dokuz Ekim, C. on dokuz Mayıs. Evet, bunun cevabını duymak isterim. Ve cevabımız yirmi üç Nisan'dır. Hepinizi alkışlıyorum. Şimdi ikinci sorumuza geçelim sevgili çocuklar. bir. Atatürk tarafından armağan edilmesi. iki. Her yıl kutlanması. üç. Dini bayram olması. Verilenlerden hangileri Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı ile Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı'nın ortak özelliklerindendir? Bu soruyu incelediğimizde ortak özellik olan Atatürk tarafından armağan edilmesi ve her yıl kutlanmasıydı. Dini bayram olması özelliğimiz değildi, değil mi çocuklar? Çünkü bunlar milli bayramlarımızdı. O zaman cevabımız nedir? B'dir. Siz de evde kaynaklarınızdan benzer sorular çözerekten konunuzu pekiştirmeye devam ediyorsunuz.
Şimdi sevgili çocuklar, milli gün ve bayramlar ulusça kutladığımız, birliğimizi ve beraberliğimizi artıran özel günlerdir. Milli gün ve bayramlarda ortak sevinç, coşku ve gurur duyarız. Böyle günlerde evlerin balkonlarına bayraklar asarız, sınıfları süsleriz, okullarda törenler yaparız, şiirler okuruz. Başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bu vatan için canını vermiş tüm şehitlerimizi de bu bayramlarda gururla anarız. Böylece bize emanet ettikleri vatanımızın değerini daha iyi anlarız. Bugünkü dersimiz bu kadardı sevgili çocuklar. Sizlerin de okulda milli bayramlarımızı coşkuyla kutladığınızı biliyorum. Ve size nice milli bayramlar diliyorum. Hepiniz sağlıklı ve mutlu kalın. İyi günler.